9. Ders Aralıklı Açlık. Konumuz affetme dersinin devamı niteliğinde EFT çalışması. Affetme bir süreçtir. Bu süreci biz başlatabiliriz ama bitirmeyiz. Süreci başlatıp sürdürürüz. O ne zaman biterse o zaman sona erer. Ancak hissettiklerimizi test ederek hislerin boşalıp boşalmadığına karar verebiliriz. Geçmişteki haksızlık ne kadar büyük olursa o kadar öfke duygusu sıkışır. Her çocuk öfke biriktirmiştir. Özellikle anne babasına karşı. Her olayın içinde bu birikme olabilir. Birikmiş öfkelerin hiçbir yararı yoktur. Öfkelenmemiz gereken durumlarda öfkelenebiliriz tabii ama birikmiş olanlar bir işe yaramaz. Şimdi size bazı kalıplar vereceğim ve sonunda boşluk bırakacağım. O boşluklu cümlelerin sonunu lütfen aklınıza ilk gelen cümlelerle, ifadelerle tamamlayın. Cümleyi hızla söyleyin, sonra da aklınıza ilk gelen ifadeyle o cümleyi tamamlayın. Şimdi bir bakalım affetmeye karşı bilinçaltı inançlarımız neler olabilir? Cümlelerimiz geliyor. Lütfen hızla söyleyin ve sonunu aklınıza ilk gelen ifadelerle tamamlayın. Eğer affedersem o zaman kimse bana karşı... Eğer affedersem o zaman o kişi bu. Eğer affedersem o zaman annem babam. Evet, şimdi size bazı örnekler vereceğim. Eğer affedersem o bana yine zarar verir. Eğer affedersem benim deli olduğumu düşünürler. Bana kötülük yapmış birini nasıl affedebilirim? Bu öfkeyi içimde tutmam gerekir. O kişi karşısında savunmasız kalmaktan korkuyorum. Bize zarar vermiş birini affedince bize yine zarar verecek algısı içinde oluruz. Birikmiş duygular bizi korumaz. Bu algı için EFT yapabiliriz. Setup ifademiz şöyle. Her ne kadar affedersem insanların bana zarar vereceğinden korksam da yine de affın gerçekte bana yarar sağlayacağını biliyorum ve affetmeyi seçiyorum. Tekrar edelim setup ifademizi. Her ne kadar affedersem insanların bana zarar vereceğinden korksam da yine de affın gerçekte bana yarar sağlayacağını biliyorum ve affetmeyi seçiyorum.
Vuruş ifadelerimizde şunlar olabilir. Aşağıdaki cümlelerle sanki bilinçaltı konuşuyor gibi vuracağız. Öfke beni güçlü yapar. Kızgınlıklar beni korur. Öfkelerimle korunuyorum. Affedersem korunmasız kalırım. Affedersem insanlar bana zarar verir. Öfkemi korumam gerek. Öfkeyi tutmam gerek. Savunmasız kalırım. Vuruş ifadelerimizi tekrarlayalım. Öfke beni güçlü yapar. Kızgınlıklar beni korur. Öfkelerimle korunuyorum. Affedersem korunmasız kalırım. Affedersem insanlar bana zarar verir. Öfkemi korumam gerek. Öfkeyi tutmam gerek. Savunmasız kalırım. Her üzüntü öfkeyi gizlemeye yarar. Bilinçaltı öfkeden üzüntüye kaçar. Üzüldüğünüz çoğu olaya aslında kızmanız gerektiğini fark edin. Üzüntü güçsüzlük yaratırken öfke gücünüzü elinize almanızı sağlar. Ancak sürekli kontrol etmelisiniz. Yoksa yanılırsınız. Affettiğinizi sanırsınız. Affetme bilinçaltında gerçekleşir. Bilinç sadece niyeti ortaya koyar.